Tatlı ve sulu bir çilek, sadece lezzetli bir atıştırmalık değil, aynı zamanda sağlığınız için tam bir güç kaynağıdır. Doğanın bize sunduğu bu kırmızı mücevher, güçlü antioksidan özellikleri, kalp dostu bileşenleri ve kan şekerini dengeleyici etkisiyle, sadece damak zevkinizi tatmin etmekte kalmaz, aynı zamanda genel sağlığınıza da katkıda bulunur. Çileğin bu faydalarını keşfederken, günlük yaşamınıza nasıl daha fazla çilek ekleyebileceğinizi öğrenmek sizi şaşırtabilir. İşte çileğin sağlığa üç harika faydası. Güçlü bir antioksidan kaynağı, çilek, C vitamini ve diğer antioksidanlar bakımından zengindir. Bu antioksidanlar, vücutta serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önlemeye yardımcı olur. Sonuç: daha sağlıklı bir cilt, daha güçlü bir bağışıklık sistemi ve yaşlanma belirtilerine karşı doğal bir koruma. Günlük bir porsiyon çilek, ihtiyacınız olan C vitamini miktarının tamamını karşılayabilir. Kalp dostu bir meyve, çilek, kalp sağlığınızı destekleyen birçok bileşen içerir. Özellikle antosiyaninler adı verilen bileşikler, kalp damarlarını korur ve kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Araştırmalar, düzenli olarak çilek tüketen insanların kalp krizi riskinin daha düşük olduğunu göstermiştir. Çilek yemenin lezzetli ve doğal bir şekilde kalbinizi korumanıza yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Kan şekerini düzenler, çilek, düşük glisemik indekse sahip bir meyve olduğu için kan şekerinizi ani bir şekilde yükseltmez. İçerdiği lifler sayesinde şekerin kana yavaşça karışmasını sağlar ve böylece kan şekeri dalgalanmalarını önler. Bu da çileği, diyabet riski olanlar ve sağlıklı beslenmek isteyenler için ideal bir atıştırmalık haline getirir. Görüldüğü gibi, çilek sadece lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda sağlığınıza birçok yönden fayda sağlayan bir doğa harikasıdır. Antioksidanlardan zengin içeriği, kalp sağlığını destekleyici etkileri ve kan şekerini dengelemesiyle, çilekleri günlük beslenmenizin vazgeçilmez bir parçası haline getirmek için birçok sebep var. Bir sonraki sefer çilek yerken, bu küçük kırmızı meyvenin sunduğu büyük faydaları hatırlayın. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.